Yeni bir videoma hoş geldiniz. Pijamalarla. Aha, baharat fazla. Baharat da wow. Baharat da fazla kaçtı. Kameraya konuşurken kahvaltımı hazırladım. Saat on iki buçuk bire geliyor. Bugün yapayalnızım. Mile gitti. Abisi Gille, Hakan, İlkay, Altay bir parka gittiler. Cihan da arkadaşlarıyla bugün bir şey göl kenarına falan gideceklermiş. Hava bugün çok güzel, yirmi sekiz yirmi dokuz derece. Önceki videoma bakanlar hatırlıyor. Böyle pijamalarımla o videoyu bitirmiştim <laughs> ve yeni video başlayacağım demiştim. İlkay hatta dedi gel beraber gidelim anne dedi. Sen de git dedi. Dedim yok kızım siz gidin ya. Ben ne yapacağım şimdi burada? Siz eğlenin gelin. Zaten Miley olduğu zaman Altay, Miley de Miley, Altiş Altiş, hala hala onun peşinde. Onunla çok güzel geçiriyor vakit. Ben de annemlere giderim öğleden sonra. Ben de annemlerle vakit geçiririm <laughs> onların yanında. Önce Ekçin'e uğrayacağım arkadaşlar. Şu bardakların hani almıştım Ekçin'den, onların devamına bakmaya bir gidemedim. Niyetim oraya gitmek. Videolarımı montajlamak. Bugün bitireyim diyorum. Yarın sabah kalkacağım, pasta yapacağım. Börek yapacağım. Yani böyle bugün ben e, yalnız başıma çocuksuz bir gün. <laughs> Çocuk dediğimde yirmi, yirmi iki yaşında oğlan. Allah'ım yarabbim, on dört yaşında bir kız çocuk dediğim, ama olsun, onlar hala benim çocuklarım, ben hala onlara bakıyorum, ilgileniyorum. <laughs> Öyle işte, planlarım böyle bugün. Saati dört yaptım. Aslında erken gidecektim, çıkacaktım. Instagram'a bir reel çekeyim dedim. Vallahi kaç saniyelik, altı saniyelik mi dokuz saniyelik mi bir reel tam iki buçuk saatimi aldı. Biraz ağzımı yüzümü makyaj yaptım, düzelteyim dedim. Saçlarımı duş alayım dedim. Ama reel'i, sadece o reel'in sahnelerini çekmek beni bir saatimi aldı. Kolay gibi görünüyordu. Biraz zorladı beni. Ne yapacaksın? Böyle işte. <laughs> Ama olsun. Yani severek yaptım ama yani e, böyle şey zamanım, ayarladığım zaman annemlere gideceğim, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım dediğim zamanın dışına taştım resmen. Evet, bu ikili takımımı çok seviyorum. Çoktandır giymemiştim. Bunu böyle tatilde giymiştim. Son Antalya tatilimde giymiştim herhalde. Giydim mi? Ondan sonra hiç hatırlamıyorum bile. Bugün elime geldi dolaptan. Hava da sıcak dedim. Şöyle güzel bir ikili takımımı yine giyeyim. Norma'ya gidecektim. Soluğu Lidl'de aldım. Çünkü babama peynir lazım. Onun için buraya geldim. Ve peynir Bitmiş. Yok. Peynir yok arkadaşlar. Babam için özel geldi. Peynir kalmamış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse şundan bir tane yarına lazım bana. İstikamet tekrar ev ekçini iptal ediyorum. Saat beşe geldi zaten. Peynir bulamayınca içime sinmedi babamdan. Eve gideceğim. Oradan bizim peynirden alıp babama götüreceğim. Pazartesi ben gelir kendimize tekrar alırım. Bir yarın var zaten. İçime sinmiyor arkadaşlar babam. Türkiye'de canı çekti. Burada o Lidl peynirini çok seviyor. İki gündür yemedi zaten. Onun için hem alışverişlerimi bırakırım hem babama peynir alacağım. Gelmişken hemen alışverişlerimi yerleştireyim. Şu Flammkuchenlerden aldım. Böyle fırına sürmeye veya airfryer'ın içinde hemen çabuk oluyor. Karışık böyle rukolalı salata gibi bir şey. Ee, tortellini ıspanaklı ve peynirli mişnete. Şu app'te şeydi, e, ücretsizdi geçen alışverişinden dolayı. Şu Paradiso kremalardan beyaz e, ne diyorlar? Kek. Kek beyaz nereden çıktı işte. Bunu aldım. Mişnite almıştım. Ben mişnite aldım. Şu Studentenfutterlardan karışık çerez. Krem freshler yetmiş dokuz centti app'te. Mascarpone aldım. Şey yapacağım, tiramisu yapacağım. Aslında ben Galbani mascarpone ile yapıyorum. Çünkü onlar sert oluyor diye. Ama şimdi hiç başka bir yere gidemeyeceğim alışveriş etmeye. Onun için bu Lidl mascarponesini aldım. Çok merak ediyorum. Bakalım tiramisu bununla nasıl olacak? Sulu olacak mı? Löffel bisküvi tabii kedi dili bisküvi tiramisu için. Havuç. Bununla yarın e, peynirli bir şey yapacağım. Bu lambayı gece lambam için aldım. İnşallah doğrudur arkadaşlar. yirmi beş, yirmi beş watt mı? yirmi bir watt. yirmi bir wattmış gece lambam için. Çöp poşeti. Bunu da annemlere aldım aslında. Buraya yukarıya gelmiş. Bu Griechische yoğurttan. Yoğurtlarımız için, yememiz için. Krem fresh, krem, krema ve böyle peynir. Bunu da havucun içine katacağım. Peynir de bakın bir tane kalmış arkadaşlar. Kapanacak mı bu? Bunda kapanıyor mu? Kapanıyor, kapanıyor herhalde. He? Vallahi neyse kapatırım ben bunu şimdi. Bakın bitmiş. Neyse babamın şansına bir tane var. Hafta sonu idare eder. Şimdi aklıma geldi. Yarın doğum günü için şey lazım, mum lazım. Sayı getir demişti İlkay. O aklıma geldi. Hemen Teddy'ye geldim. Arkadaşlar bana on dört ile otuz iki lazım. otuz iki var. Bunun biri yok. Bu kadar mı şans olur bir insanda ya? Ne yapacağım ben şimdilik? Ha. Bakın bir hiç yok. Bir pembe var sadece. Vah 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 ah ah. Meleğim bu kadar mı şanssız olur insan? Üf, şimdi bir de Action'e mi gideyim ben? Ne yapacağım? Yok. Bir yok. Buradaki mumlar da var ama Bunlar küçük. Acaba şunlardan mı alsam arkadaşlar? üç, iki şöyle otuz iki oldu. E, küçükler de güzelmiş. otuz iki şöyle ve hı, on dört lazım. Bakalım bulabileceğiz mi? Bir arayayım şimdi. Bugün Türkiye fasulyesi, emet fasulyesi yiyeceğiz. Bakın çok seviyorum. Bilhassa annem pişirince çok seviyorum ben. Böyle içli fasulye bir de. Ne olmuş baba? İçli fasulye bu böyle bakın. Ekmek buzdolabından mı çıkmış? Annemin bu bardağı da pek güzel böyle küçük. Buna sallama çay yaptım şimdik. Ve Türkiye'den gelen bisküviler. Anne bunlara ev bisküvisi deniyor değil mi? Ev bisküvisi bu. Hani biz öyle deriz değil mi? Ev, ev bisküvisi deriz. Hani bilmiyorum şimdi nasıl. Bunu annemin komşusu Sevil abla diyeyim ben şimdi. Şimdi yaşını bilmiyorum. Benimle yaşıt mı? Benden büyük mü? Küçük mü? Ellerine sağlık. Bakın buradan ısırdım, hemen yedim. Dedim videoya da bir çekim yapayım buradan. Çok güzel olmuş. Ben çok seviyorum bu. Hani eski zaman bisküvisi deriz daha doğrusu şimdilik bunlara. Bunu da, bu da çok lezzetli. Bunun bir tanesini yedim. Bunu da Azime yapmış. Bu da Hatice'nin, benim teyzemin kızı Hatice'nin en yakın arkadaşı Azime. Bunu da çok severim. O yapmış, anneme getirmiş. Annem de buraya getirmiş ben tatsın diye. Buradan ellerine sağlık diyorum. Vallahi Türkiye'min lezzetlerini gitmediğim halde yedim bu sene. Bana hepsini tattırdılar. Hatice fıstık göndermiş. Annem e, bunu anneme, anne sana mı aldıyıp da güzel dedin sen buna? Önce sana he. Güzel demiş annem, hemen gitmiş, hemen bir paket daha almış Almanya'ya götür tatsınlar diye. Annem yavaş yavaş dökülüyor arkadaşlar eşyaları. <laughs> Türkiye'den getirdiklerini. <laughs> Öyle derler ya. Yok ya, benim eve getirdikleri tabii el bagajında getirmiş sarmayı falan. Onları hemen çıkarttık yedik. E şimdi de biraz bavulunda olanlar çıkıyor. Bisküvisinden, işte fıstığından. Diyor ki bir de daha susam helvası var diyor. Esra gönderdi. Onu da çıkartayım mı diyor. Ben de dedim ki anne onu şimdi çıkartma hepsini. <laughs> Yavaş yavaş çıkart, yavaş yavaş yiyelim. Hepsini bir arada yemeyelim dedim. Ne oldu anne? Telefonu beceremedin mi?
Hapse mi?
Bu telefona biraz zor alışacaklar. Bakayım bir.
Hapse mi? Hapse mi koymuş? Durum yerine koymuş.
Hafize kasapların.
Hapse koymuş.
Bizim Hafize, bizim komşu Hafizemiz bu.
Ha, çok şeydir ya, çok.
Kasapların. Biz kasapların Hafize deriz. Bu bizim komşumuz. Buradan Hafize'ye de çok selamlar olsun. Şimdi içeride babamla oturduk, haberlere baktık da. Diyorum ki baba ikimiz koltuğa uzandık. Birimiz bir tarafa, birimiz bu tarafa. Biz burada uyuyacağız <laughs> diyorum. Şimdi işte çay yaptım, çay içiyorum. Biraz dışarı çıkayım dedim. Hava serinledi bugün. Bayağı sıcaktı arkadaşlar. Yine otuz dereceydi bugün hava. Saat dokuz buçuk oldu.
Burada <laughs> koltukta uzanıyorum. Balkondan sonra koltuğa. Babamla burada. Güldür güldür şov bakıyoruz. Buraya geldik mi? Televizyonda muhakkak babamla bir şey bakıyoruz ya yarışma bakıyoruz ya böyle program bakıyoruz. Dizileri açtırmıyorum babama olduğu zaman. Şimdi daha diziler e, şeyden e, yaz tatilinden çıkmadı. Haftaya başlıyormuş ama diyorum ki babama sakın dizi açma. Ben daha bakmadım o bölüme. Babam benden ileride. Babam böyle live bakıyor hemen böyle televizyondan. Hiç kaçırmıyor yani. Bir de diyor ki ben dizimizi bakmıyorum ama dizi e, şey oynadığı zaman diyor ki aa bu bunu mu yapmış? Aa bu bunu mu? Dizi yok değil mi daha? Diziler başlamadı daha değil mi baba?
Başladım başladım.
Başlamadı. Haftaya başlayacak. Yaz tatilinde hepsi. Akşam oldu. Evli evine, <laughs> köylü köyüne derler ya. Bugün akşamı babacığımla anneciğimle geçirdim. Bir şey oluyor zannettim. Ben yatak odasında dolabımın lambasını kapatmaya unutmuşum. Silas'ım. Silas'ım ben lambayı kapatmayı unutmuşum aşkım. Unutmuşum, geldim aşkım, geldim geldim. Aşkım benim, geldim aşkım. Aldığım lambayı, ne diyorlar buna? Ampul mü? Ne diyorlar arkadaşlar Türkçe'de? Lamba değildir bunun adı garanti. Vallahi aklıma gelmiyor. L E D lampa yazıyor burada Türkçesini. Bilemeyeceğim. Bakın minnacık böyle küçücük. Aslında bana yatak odamda burada böyle gece lambası yakmak için lazım değil. Ama altı ay falan yattığı zaman hani büyük ışığı açmayayım diye fena olmaz. Bakın büyük ışığı da buradan kendim açıp kapatabiliyorum. Kalkmama gerek yok. Şimdi taktım fişe. Uf. Güzel. Karanlığı. Arkadaşlar ya. Ne ışık yapıyor bu. Bu, bu normal ışığı yakım daha iyi. Bu kaç wattı? yirmi bir watt sadece. Ana bayağı ışık yapıyor. Yani Altay'la yatınca çocuk uyanır bu ışığa. Şimdi bir kapatayım. Şöyle. Size şimdi e, tabii ki böyle kameradan başka türlü yansıyor olabilir ama ı-ı, bayağı çok ışık ama olsun. Bu yastık benim. Bu özel yastığım arkadaşlar. Ben buraya gece e, şu kenarıya böyle şeyimi koyuyorum. Telefonumu koyuyorum. Buradan böyle yan dönüp burada dizime bakıyorum. Yani bu yastığın burada durmasının sebebi bu. Yatmadan önce şu yıkadığım tencereleri bugün bunları bir yerleştireceğim, kaldıracağım. Diğer taraftan da çikolatalı croissant almıştım. Onu yiyorum. Hala doyamadım bugün. Annemlerde bisküviler, fıstıklar ama ben doymadım. Akşamları çok karnım acıkıyor benim arkadaşlar ya. Akşamları. Hani akşam yemeğini yedide de yesen yatmadan önce acayip çok karnım acıkıyor. Onun için o croissant e, yiyorum burada. Bunlar buradan gözümün önünden kalksın.
Köşe dolaplarında ne kadar kullanışlı oluyor bu lemon. Bu lemon tam köşe değil ya. Ve ben bugün annemlerde az kalsın küt diye bayılıp düşecektim arkadaşlar. O kadar böyle şey oldum böyle. Allah'ım dedim olamaz. Allah'ım niye? Hiçbir tarihim olmaz. on sekiz yıl sonra Mahsun Kırmızıgül artık Avrupa'ya geliyor. Ben son ne zaman Mahsun Kırmızıgül'ün konserine gitmiştim? iki bin altıda Münih'e gelmişti. Arkadaşla ve yeğenimle gitmiştim. Selma'yla gitmiştik Münih'e konserine. Sonra iki bin altının on ikinci ayında ben Robert'la tanıştım. Ve onunla tanıştıktan sonra da e, şeyin ocağın ilk haftaları mıydı neydi? Şeye geldi. Ulm'a gelmişti ve Robert beni onun konserine götürmüştü. Hiç unutmuyorum. Beraber gitmiştik Mahsun Kırmızıgül'ün konserine. Arkadaşlar ben Mahsun Kırmızıgül'ün konserine gitmem lazım. Şimdi neden gidemiyorum? yirmi birinde, onuncu ayın yirmi birinde Oberhausen Duisburg tarafına geliyor. Yayın yirmi birinde benim kızım Londra'ya uçuyor. Onu yolcu etmem lazım gece. yirmi yedisinde Berlin'e geliyor. Tek alternatif Berlin kalıyor arkadaşlar. Sıkı durun, Berlin'e geleceğim bu gidişle. yirmi sekize Hamburg. Hamburg'a ben nasıl gideyim? Ve ayın yirmi sekizinde gece zaten benim kızım tekrar geri dönüş yapıyor. Kızımı alacağım. Ayın yirmi dokuzunda Frankfurt'ta, yirmi dokuzundan ayın ikisine kadar benim özel misafirlerim var. Bunları kaç ay önce şey yapmıştık, kararlaştırmıştık. Özel misafirim gelecek. Onların geleceğine de çok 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 seviniyorum. Anlatamam size. Yani arkadaşlar Viyana'da bana beş yüz kilometre, yani Berlin beş yüz elli kilometre. Lütfen arkadaşlar yorumlara yazın, Berlin'e gideyim mi? Bu gayet güzel olur ve ayın yirmi yedisinde konser ya. Birkaç gün önce çıkarım buradan, zaten o hafta Miley'im de yok evde. Arkadaşlar kafaya koydum ben Mahsun Kır- Bak şimdi arkadaşlar her zaman için söylüyorum. Kişiliği, ne yapıyor, neyin nesidir beni hiç ilgilendirmiyor. Ben müziğini seviyorum arkadaşlar. Müziğini seviyorum ve Mahsun Kırmızıgül'ün e, görünüşünü, evet Mahsun Kırmızıgül'ün tipini seviyorum, seviyorum, ta ezelden seviyorum. Ben hiç unutmuyorum, Robert'la tanıştığımda bana demişti. Yani en çok sevdiğin sanatçı, beğendiğin sanatçı. Vallahi dedim. Ben Mahsun Kırmızıgül'ün hem müziğini seviyorum, hem tipini seviyorum. Tam benim böyle, tam yani benim tarz. Tarz yani böyle benim tarzım falan böyle. Şimdi diyeceksiniz ki bu gurbetçi anne nasıl konuşuyor, ama bu bu gerçek, niye saklayayım? Herkesin yanında söylüyorum bunu. Mahsun Kırmızıgül diyorum. Hatta Instagram'dan bir takipçim yazmış ki Aynur abla gel ikimiz buradan gidelim, ben de çok seviyorum Mahsun Kırmızıgül'ü diye. Niye olmasın değil mi? Arkadaşlar ne diyorsunuz, yorumlara yazın. Gideyim mi benle, gitmeyeyim mi? Değer mi değmez mi? Kaç yıl sonra Miley de Weekend konserine böyle yapmıştı. Ben de Mahsun konserine böyle yapıyorum. Aslında Miley'im de istiyordu. Mahsun söylemiştim. İki konser tarihi vardı benim baktığımda. Dedim kızım bak Mahsun geliyor ama senin olmadığın tarihlerde falan. O da Mahsun'un Dinle şarkısını çok seviyor.
Ben de çok hayranıyım Dinle şarkısının böyle. Mesela şey e, hep Robert'ı andırıyorsunuz bana. Niye anlayayım ama? Bunlar bir gerçek arkadaşlar. Yaşanmış, öyleydi. Güzel anılarımız var. Dinle şarkısı mesela biz ikimiz de çok seviyorduk. O da çok seviyordu. Hani Türk şarkılarına pek adapte olamazlar ya. Ama Dinle şarkısını çok seviyordu. Ben de çok seviyordum. Bir heyecanlıyım, bir heyecanlıyım anlatamam. Ya elli üç yaşında karısın ne yapacaksın değil mi? Ama seviyorum, çok seviyorum Müzeyyen'i. Kızmayın lütfen arkadaşlar. Hani sevmeyenler vardır, karşı olanlar vardır ama herkesin e, sevgisine, hayranlığına e, saygılı olmamız lazım. Evet, çok konuştum. Mahsun beni bugün çok konuşturdu. Umarım videom, videom hoşunuza gitmiştir. Bugün tamam bitti, Miley'im yok. Ben yalnız yatacağım bugün, Miley'im yok. Miley'im işte. Miley'imin eksikliği belli oluyor. Dır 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 böyle odasından çıkıyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma bir beğeni. Yarın yeni bir videoyla günle görüşelim. Hoşça kalın.